Şimşek, genellikle atmosferdeki elektrik yüklerinin aniden serbest bırakılması sonucu oluşan görsel bir fenomendir. Bu doğa olayı, yüksek enerjili elektrik akımlarının bulutlar arasında veya bulut ile yere arasında meydana gelmesiyle gerçekleşir. Şimşek, hava koşullarının etkisiyle ortaya çıkar ve genellikle şiddetli yağış, fırtına ve yıldırım ile ilişkilidir. Atmosferdeki negatif ve pozitif yükler arasındaki dengesizlik nedeniyle elektriksel deşarj meydana gelir. Bu deşarj sırasında hava molekülleri iyonize olur ve bu iyonize yol boyunca elektrik akımı geçer. İyonize hava, şimşeğin karakteristik parlak ışığını oluşturur. Şimşek, hem görsel bir şölen sunan doğa olaylarından biri olarak hem de atmosferdeki elektriksel enerjinin doğal bir sonucu olarak bilim dünyasında